Adı Saadettin, soyadı Usta. Saadettin Usta'nın bacakları tutmamaktadır, deneklerle yürümektedir. Saadettin Usta basketbol oynamayı çok sever, çok iyi basketbol oynar.
Ve bu o şeylerden biri değil. Hmm.
Saadettin Usta kırmızı gömlek ve kahverengi pantolon giymektedir. Saadettin Usta'nın mesleği tamirciliktir. En iyi müşterisi Kamil'dir çünkü Kamil hep bisikletinin bir yerini bozar. Hayri'yi hiç sevmez çünkü Hayri hep işi düşünce Saadettin Usta'nın yanına gider. Saadettin Usta bayramda Rafadan Tayfa'ya elli lira vermektedir, tabi Hayri'ye on ya da beş lira vermektedir. Saadettin Usta'nın gözleri bozuktur, gözlük takmaktadır. Saadettin Usta Rüstem abinin şarkı grubundadır. Saadettin Usta bisiklet tamir etmeyi çok sever. Saadettin Usta tamircilikten aslında çok fazla geliri yoktur ama çok sevdiği için bu işi yapmaktadır. Saadettin Usta Kolistafa izleyicilerine teşekkür eder.